HÜDA par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu bugün gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Yapıcıoğlu'nun gündeminde özellikle de ekonomik sorunlar vardı. Ekonomiyi değerlendiren Yapıcıoğlu, yerli üretim söyleminin yüksek maliyetler altında kaybolduğunu belirtti. Çalışan ücretlerine yapılan iyileştirme zamlarının enflasyon baskısı altında eridiğini belirten Yapıcıoğlu, bu ekonomik sistemde dar gelirlinin lehine bir çözüm olmasının mümkün olmadığını vurguladı. Yapıcıoğlu'nun gündeminde öğretmenlik meslek kanunu ve öğretmen atamaları da vardı.
Hükümetin Aralık ayında duyurduğu yeni ekonomi modeli uygulamada istenen ve beklenen olumlu etkiyi oluşturamadı.
Ekonomik sorunlar Türkiye gündeminin ilk sırasında yer almaya devam ediyor. Gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan HÜDA par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, ekonomik sorunlara dair önemli tespitlerde bulundu.
Yükselen enflasyon, yükselmeye devam eden fiyatlar ve ağırlaşan hayat şartları toplumda büyük bir karamsarlık oluşturmuştur. yüzde on bir virgül bir olarak açıklanan Ocak ayı tüketici enflasyonu yıllık bazda yüzde kırk dokuzlara dayanırken, yine yıllık bazda yüzde doksan üçü aşan üretici enflasyonu ile arasındaki makas, yerli üretim söyleminin yüksek maliyetler altında kaybolduğunu ortaya koyuyor.
Yapıcıoğlu dar ve sabit gelirlinin yaşadıkları sıkıntılara işaret etti.
Farklı kuruluşlarca açıklanan açlık ve yoksulluk sınırları ise Türkiye'de başta asgari ücretliler ve emekliler olmak üzere dar ve sabit gelirli kesimin nedenli zorluklarla karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Ücretlere yapılan iyileştirme zamları enflasyon baskısı altında şimdiden eridi.
Yaşanan krizlerin serbest piyasa ekonomisi içerisinde gerçekleştiğini anımsatan Yapıcıoğlu, kapitalist sistemin fırsatçılığına dikkat çekti.
Bilmek gerekir ki kriz üretmek kapitalizmin tabiatında vardır ve esasında kapitalist ekonomi sistemi krizlerin nedenidir. Bu sistemin tabii ve belki istenen sonucu olan ekonomik krizler büyük sermaye sahiplerince fırsata dönüştürülmekte, bir avuç azınlığın elinde toplanan servet baskı, şantaj ve manipülasyon aracına dönüşmektedir.
Yapıcıoğlu ekonomi sisteminde köklü değişikliklere gidilmesi gerektiğini vurguladı.
Zengin ile fakir arasındaki gelir dağılımının uçurum seviyesinde bulunduğu, üretilen her bir krizin zenginler açısından yeni fırsatlara kapı araladığı mevcut ekonomik sistemin dayandığı vahşi ilkeler tartışılmadan sadece belli aralıklarla nükseden sonuçları tartışmanın çare olmadığı artık görülmelidir. Servetin bir avuç zenginin arasında dolaşan bir iktidar vesilesi olduğu bu ekonomik sistemde dar gelirli vatandaşlar lehine bir çözümün çıkması mümkün değildir.
Gerçekçi ve kalıcı bir çözüm için sorunun kaynağına inilmeli ve sistem değişikliğine gidilmelidir.
Öğretmenlik Meslek Kanunu hakkında da konuşan Yapıcıoğlu, beklentilerin karşılanmadığını belirtti.
Düzenleme, öğretmenlerimiz için özlük hakları noktasında bazı kazanımlar sağlamakla beraber, gelecek nesilleri yetiştiren öğretmenlerimizin yetkin hale getirilmesi anlamında yeterli değildir.
Yapıcıoğlu yeni yasanın akıllarda bıraktığı soru işaretine de dikkat çekti.
Öğretmenler arası kariyer farkının nasıl bir sonuç doğuracağı hususu da önemli bir soru işaretidir. Kariyer farkı sadece alınan maaş ile mi sınırlı kalacaktır? Yoksa bir yetki farkı da olacak mıdır? Düzenlemenin kariyer farkı olan öğretmenleri, öğretmenler ile idarecileri ve idareciler ile velileri karşı karşıya getirebileceği, bu nedenle de istenmeyen farklı sorunlar doğuracağı endişesi vardır.
Geçtiğimiz günlerde yapılan on beş bin sözleşmeli öğretmen ataması hakkında da konuşan Yapıcıoğlu, atamaların beklentileri karşılamaktan çok uzak kaldığını söyledi.
Atanmayı bekleyen yüz binlerce öğretmen adayımızın varlığı ve var olan büyük öğretmen açığı düşünüldüğünde çok daha fazla öğretmen atamasının yapılması gerektiği açıktır. Hükümeti beklentileri yerine getirmeye davet ediyoruz.
Yapıcıoğlu bir kez daha mülakat sisteminin kaldırılması gerektiğini belirtti.
Öte taraftan halen devam eden ve birçok soru işareti barındıran mülakat sisteminden bir an önce vazgeçilmelidir. Mülakat uygulaması adil hale getirilmeli ve hukuki bir zemine oturtulmalıdır.